Ver. Ver!
Alo.
Hayır. Hayır. Hayır! Hayır!
Kaçırdık abi. Elimizden kaçırdık.
Kaçırdınız mı? Oğlum nasıl Neyse. Ben seni sonra ararım. Arayabilirsem. Hoş geldin. Gece gece yüzmeye mi geldin? Dayı.
Masumiyeti öldürmek kolay. Şiddet masumiyeti öldürür.
<laughs> Şampuan getir. Şampuan getir. Yürü yürü, şampuan getir. <laughs> Dayı. Dayı. Hadi dayı hadi. Beni yıkama. Beni vur dayı, beni vur. Hadi dayı hadi hadi. Bitti bitecek. Bitir dayı bitir.
Bırakın. Bırakın. Bizde verilen söz kanla mühürlenir kardeşim.
Hadi dayı. Öbür tarafta bekleyenim var. Kes artık kurdeleyi.
Verilen söz, sözü verenin canıyla tutulur. Boğazına dayalı şu bıçak, verilen sözün teminatıdır kardeş.
Ne oldu yani şimdi?
Ne olacak? Hı? Ezel'in teklifini kabul ediyorum.
Ne teklifi?
Boğazına dayadığım bıçağı çekmeye karşılık sen ayağıma getireceksin. Cengiz'i allayıp pullayıp içeri hapse göndereceksin. Unutma sözünü. Unutma.
Ulan Ezel. Ulan Ezel. Ulan Ezel.